Oh be, sonunda evin altına hayal ettiğim kendi spor salonumu inşa ettim. Annemle babam, kardeşlerim de daha görmedi. Bakalım görünce ne tepki verecekler. Evet, burayı yapmam epey bir zaman aldı. Var ya, bütün bayram harçlıklarımı, bugüne kadar topladığım bütün paraları buraya yatırmam gerekti. Çünkü neredeyse bütün aletlerden fazla fazla aldım. Şimdi güzel güzel burada spor yapıp buranın keyfini çıkarmam lazım. Tabii ki de tüm bunları yaparken okulu da bıraktım. Artık okula da gitmeyeceğim. Belki ileride burayı çok ünlü bir spor salonuna çevirebilirim. Evin dışından bir giriş yaparım. Belki de çok iyi bir fitnessçi eğitmeni olurum. Böylelikle paraya para demem vallahi. O kadar çok para harcadım ki bu aletlere. Umarım hepsi işe yarar. Güzel güzel sporumu yapıp çok fazlasıyla kaslanmam lazım. Yani şehirdeki bütün kızları kendime aşık edeceğim. Hem de şurada boksla dövüş yapacağım. Böylelikle iyice gelişip artık dövüş yeteneğim de çok iyi olacak. Bu şınavı da bir an önce bırakmam lazım. Bir iki dakika dinlenip diğer harekete geçeceğim. Aa, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki, çok yoruldum.
Ya bu Ali abim yer yarıldı, içine mi girdi? Ali abi neredesin? Hı, burada da yok. Sessiz ol Ebrar, babam uyuyor. Hı, nerede bu adam, nerede? Efekan abi acaba bizi beklemeden okula gitmiş olabilir mi? Yok ya, kesin aşağıdadır o, hadi gel. Allah Allah, burada da yok, hiçbir yerde yok. Nerede bu adam? Okula geç kaldık. Hı, aşağıdan sesler geliyor, bu kapı niye açık? O zaman Ali abim aşağıda olabilir. Hadi gel bir bakalım. Ne yapıyor ki acaba aşağıda? Ali abi burada mısın? Hı, ne oluyor be? Ali abi buranın hali ne? Ne yapıyorsun sen Ali abi, ne yapıyorsun?
Görmüyorsunuz mu? Kas çalışıyorum, fitness yapıyorum. Evet, işte evin altına kurduğum yeni spor salonum. Kendime özel. Siz burada çalışamazsınız. Nasıl ama, beğendiniz mi?
Ali abi sen kafayı mı yedin? Evin içinde spor salonu mu kurulurmuş? Gidip spor salonunda neden spor yapmıyorsun? Yani buraya harcadığın parayla on sene spor yapardın.
He, Ebrar beni sinir etmek için mi geldin buraya? Ben burada kendime yepyeni bir alan oluşturdum kızım. Allah Allah, biz de biliyoruz herhalde spor salonuna gidip spor yapmasını. Neyse, hadi beni oyalamayın, defolun gidin.
Vallahi Ali abi yanlış anlama da Ebrar doğru söylüyor. Buraya toplam kaç para harcadın?
Allah Allah, oğlum siz benim yanıma yaramazlık yapmaya mı geldiniz? Yani şurada adam gibi spor yapıyorum. Bakın başımdan çekilin gidin. Buraya da elli altmış bin lira falan para harcamışımdır.
Yuh yani, seni var ya sağlam kazıklamışlar. elli altmış bin lirayla yıllarca belki on sene belki on beş sene spor salonuna giderdin. Harbiden seni iyi kazıklamışlar Ali abi. Neyse okula geç kalacağız. Hadi şu elindeki saçma sapan aletleri bırak da okula gidelim.
Bana bak lan, bir daha benim elimdeki dumbbell'lara saçma sapan dersen yemin ederim seni burada yere gömerim Efekan. Çekilin gidin, okula gelmiyorum. Baldi öğretmene de selamımı söyleyin, okulu bıraktım ben.
Ne yaparsa yapsın Efekan abi, yürü biz gidelim. Baldi öğretmen onu sınıfta bırakacak. O da hatasını anlayınca iş işten geçecek.
Ulan ben bir kaslanayım da Baldi'yi de döveceğim, sizi de döveceğim, göreceksiniz. İkiniz gelip burada benim başımda yaramazlık yapıyorsunuz. Çekilin gidin şuradan. Aa, zaten kollarım çok ağrıdı. Kaçıncı kaldırışım bu? yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört.
Yürü yürü Efekan abi, boş ver. Ali abim gerçekten delirmiş durumda. Bununla burada uğraşmayalım. Enayi gibi spor yapsın. <laughs>
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Hı, bir dakika, Ali Efendi nerede? Ulan benim dersime geç kalınmayacak demedim mi ben? Efekan, Ebrar, aynı evden gelmiyor musunuz siz?
Şey evet Baldi öğretmenim, aynı evden geliyoruz. Ebrar, Ali abimin söylediklerini söyleyelim mi? Söyleyelim vallahi abi, kendi kaşındı. Şey Baldi öğretmenim, Ali abim bir daha okula gelmeyecekmiş. Şu an evde kendine küçük bir spor salonu yaptı ve orada kas yapıyor.
Ne yani, spor yaptığı için okula gelmeyeceğim mi dedi?
Evet, üstüne üstlük dedi ki Baldi öğretmene selam mı söyleyin. Oraya gelirsem onu çok kötü döverim dedi. Ben bu kasları boşuna yapmıyorum dedi.
Oha, kaslı olmak Ali'ye çok yakışacak. Zaten aşırı yakışıklıydı.
Demek benim hakkımda öyle söyledi ha? Ulan Ali, sen bu okula geldiğinde senin ağzını burnunu kırmam mı ben? Sana bunun hesabını sormam mı?
Vallahi Baldi öğretmenim çok beklersiniz. Ali abim asla bir daha okula gelmeyeceğini söyledi. Gelirse de zaten sizi dövmeye gelecekmiş.
Gelsin gelsin. Geleceği varsa göreceği de var enayinin. Neyse, çok sinirlendim lan. Efekan, Ebrar, bu sizin abiniz olduğu için ikinizi de yazılı sözlü yapacağım.
Ya bizim günahımız ne Baldi öğretmenim? Biz gördüğünüz gibi okula derse en erken saatte gelmeye çalışıyoruz. Ali abim kendi gelmediyse onun hesabını ondan sorun. Bize niye soruyorsunuz?
Olsun, o sizin abiniz değil mi? Onun cezalarını siz çekeceksiniz.
Ya of Baldi öğretmenim ya of! Sürekli başkalarının cezalarını biz çekiyoruz. Bıktım artık. Yani kendisi gelince kendisine sorun, bize ne?
Susun dedim, susun. Gevezelik istemiyorum. Şimdi sorunuzu tahtaya yazacağım. Bilemezsiniz, kaldınız.
Evet, hissediyorum. Epey bir kaslanmaya başladım. Gerçekten de ilk günden etkisini gösterdi. En sevdiğim harekette sıra. Aa, ama çok zor. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Arkadaşlar daha hızlı kaslanabilmem için like'larınıza ihtiyacım var. Siz like attıkça bu elimdeki büyük dumbbell'ı çok rahat kaldırıyorum. Hı, otuz, otuz bir, hadi like atın. otuz üç, otuz dört. Attığınız like'lar epey bir işe yaradı. Şu an var ya, hiç gücüm gitmemiş gibi, hiç yorulmamış gibiyim. Az sonra, az sonra şu kum torbasını da dövdükten sonra okula gidip Baldi'yi de döveceğim. Efekan'ı da, Ebrar'ı da. İşte en keyiflisi de bu. Az sonra kendime özel olarak aldığım kaslı kostümlerimi de giyeceğim. Ve böylelikle okula racon kesmeye gideceğim. Çok güçlü olacağım. Şehirde beni dövebilecek bir tane adam bile kalmayacak. Herkesi ama herkesi çok kötü döveceğim. Evet, işte bu. Azmettim, başardım. Şu halime bak. Arkadaşlar, sizce nasıl oldum? Hak ettim mi? Bu kadar sıkı çalışmamın karşılığını aldım gibi duruyor. Gerçekten de aşırı derecede kaslandım. Siz de benim gibi kaslı olmak istiyorsanız hemen bu videoya like atıp yorumlara Ali kalp yazın. Lütfen arkadaşlar, bütün yorumlarınıza teker teker ben de kalp atacağım. Şimdi siz kalp atarken, yorum atarken ben de en iyisi hızlı bir şekilde okula gidip okulda kendimi kızlara göstermek ve Baldi öğretmeni şöyle sağlam bir şekilde dövmek. En iyisi koşarak gitmeliyim. Yürüyerek çok yavaş sürüyor. Neyse, şimdi gideceğim, önce Baldi'yi döveceğim. Daha sonrasında ise Efekan ve Ebrar'ı. Onlar da benimle epey bir dalga geçmişti. Benim gibi adamla dalga geçersen o doyağı yemeği hak etmişsindir. Tamam, şimdi Baldi öğretmeni ben döverken onlar benden epey bir korkacak zaten. Bakalım ne tepki verecekler. Selamun aleyküm, işte ben geldim. Karşındayım Baldi, şimdi her şeyi yüzüme söyle.
Ee, Ali bu halin ne lan? Bu kadar kası, bu kadar kısa sürede nasıl yaptın? Hem o elindeki sopa ne senin?
Güzel soru. Az sonra bu sopanın tadına bakacaksın.
Of ya Ali, aşırı güzel olmuşsun. Bu ne böyle?
Hazırsan Baldi, önce seni, daha sonrasında ise Ebrar'ı ve Efekan'ı sağlam bir şekilde döveceğim. Hazır mısın? Senden başlıyorum.
Bana bak, geri çekil, yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Demek öyle ha? Gel bakalım buraya. Şimdi senin ağzını burnunu kıralım.
Oo, oo, dur yapma. Sen bu kadar nasıl güçlendin? Aa, dur, özür dilerim, yapma.
Ben sana ne dedim Baldi Efendi? Benimle uğraşma, bana laf etme demedim mi? Aa, al şunu al. Bu sopayı senin kafanda kıracağım.
Tamam tamam yeter, kurbanın olayım, vurma. Aa, öyle vurma, dur.
Ha, işte böyle seni sağlam dövdüğüme göre sıra Efekan ve Ebrar'da. Bana bakın lan, ikiniz de bahçeye çıkın. Yoksa arkadaşlarınızın önünde sizi rezil rüsva ederim. Bahçeye çıkıp beni bekleyin.
Olamaz. Şimdi bittik biz. Aa, Ali abi dur lütfen vurma. Özür dilerim.
Hayır, bir daha yaramazlık yapmayacağım. Söz veriyorum, seni kızdırmayacağım. Vurma. Yalvarırım vurma. Ali abi, acı bize, çok özür dileriz. Tamam tamam, seninle dalga geçmemeliydik. Aa, aa, lütfen dur artık be, dur, öleceğim.
Sizi terbiyesizler sizi. Abinizle dalga geçip yaramazlık yaparsınız ha. Baldi'yi nasıl dövdüysem sizi de öyle döveceğim. Alın şunu alın. Bunu siz çoktan hak etmiştiniz. Sizin yaramazlıklarınızdan bıktım artık.
Aa, dur dur artık, yeter yeter. Gerçekten başıma o kadar vurdun ki şimdi beyin kanaması geçirip öleceğim. Dur dedim Ali abi, özür dilerim. Bütün sinirimi atana kadar sizi dövmeye devam edeceğim. Yeter artık yeter. Sizin yaramazlıklarınızdan bıktım. Bir daha sizi eve de almayacağım. Göreceksiniz siz.